Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün size nasıl konu seçtim? En kısa zamanda kartlar sana nelerden haber verecek, nelerden bahsedecek ona bakacağız. Diyelim ki önümüzdeki bir hafta 10 gün içerisinde kartlar sana neden bahsedecek? Herkes kendine göre bir tarih tutabilir ama çok fazla uzun tarih tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü ister tarot olsun, ister yani başka vasıtalar olsun arkadaşlar. Bunlar size çok fazla uzun gelecekten haber vermez. O yüzden de yakın geleceği yani kısa bir süreyi herkes aklında kısa bir süre tutsun. Evet, sayfamıza özel olarak her zamanki gibi önce karakter analizi yapıyoruz. Eğer ki karakter analizi sana uygunsa, uyumluysa o zaman bakmaya devam ediyorsun. Yok değilse zorla üzerine çekme. Sonuçta bunlar kolektif açılımlar. Hepsi sana uyumlu olmayabilir. Evet, şimdi bakıyoruz. Kim gelecek buraya? Kimsin? Şimdi söyleyeceğim sana. Kimsin? Aktif bir kişiliksin. Belki popüler bir kişiliksin. Belki kendi işinde, gücünde ya da ne bileyim kendi çevrende çok sevilen, takdir gören ya da işini mükemmel yapan, kendi çapında belki ünlü olan birisin. Belki de arkadaş çevrende yani <clears throat> daha çok tercih edilen senin arkadaşlığındır ya da arkadaş çevresinin diyelim ki kalbi sensin. Ama kendine göre yani bir özelliğin var senin. Tılsım kraliçesi enerjisi çıkıyor burada ya da tılsım kralı, beyler kendinize göre yorumlayın. Her zaman biliyorsunuz artık kartları size detaylı bir şekilde yorumluyorum ki bundan daha iyi anlayacaksınız. Genel olarak burada yani daha çok tılsım enerjileri çıkıyor. Ama bir şey var burada. Bu belki senin şimdi yaşadığın bir şey olmuş. Birçoğunuz şu an belki yaşıyorsunuz. Belki de yaşayacaksın. Aşk konusunda çok büyük bir mutsuzluk yaşamış bu insan. Yani tam böyle detay vermiyor sana yani burada ne olmuş ama aşk konusunda çok büyük bir mutsuzluğu var bu insanın. Bir değişimden geçmiş sonradan. Bak burada bir mutsuzlukta, bir aşk konusunda bir mutsuzluktan sonra diyor. Hızlı bir şekilde oradan çıkmış, bir değişim yaşamış. Sonradan ya şu an maddiyata üstünlük veriyorsun ya da artık kendin için yaşıyorsun. Yani kendin için yaşıyorsun, bu da ne anlama geliyor? Arkadaşım belki bir şeyler okuyorsun, öğreniyorsun, kendini geliştiriyorsun, bir kursa yazılmışsın, bir tatile gidiyorsun. Yani artık kendin ön plandasın. Aşkı meşki boş vermişsin.
Belki kendi yeteneğini şu anda geliştirmek üzeresin. Artık aşk konusunda bir tık yani daha geri plan atıyorsun onu. Ve ayrıca kıskanılan bir kişiliğe sahipsin. Kendin de belki çok kıskanç olabilirsin. Ben çıkan her türlü yani olasılığı sana söylüyorum ki herkes kendine ait olanı alsın oradan. Bunun yanı sıra burada ne söylüyor? Yani bu insan diyor çok yönlü bir insan. Para, kariyer, iş, güç bu şeylere çok odaklı. Ön plandadır. Bu insana sorsan kardeşim sen aşkımı ön plana sürüyorsun yoksa parayı mı ön plana sürüyorsun diyecek ki kesinlikle parayı. Para konularına gerçekten önem veriyor ve bu işte iyi yapabiliyor. Çünkü tılsım enerjisini taşıyan insanlar bu işi hakikaten mükemmel yapan. Şu dört yani grup içerisinde hangisi daha iyi yapıyor? Tarot'ta biliyorsunuz 4 yani grubu var, 4 elementi var. Şu elementler içerisinde en çok para konusunda hangisi başarılıdır ya da odaklıdır diye soracak olursanız bunların içerisinde tılsım daha çok odaklıdır oraya ve başarılı insanlar bunlar o konuda. Aşk meşkte o kadar başarılıdır diyemem ama para konusunda bu insanlar başarılı insanlar. Öğrenme konusunda kendini geliştirme ve genelde bu insanlar lüks yaşamayı seviyorlar. Her şeyden taviz verebiliyor. Kendi rahatından, kendi konforundan, kendi lüksünden nadir yani taviz verebilir bu insan. Ön planda. Tamam seni seviyorum, bir şey demiyorum. Ama senin için de ben kendi rahatımdan vazgeçemem. Bu düşüncede olan insanlar. Bunun yanı sıra arkadaşım ne söyleyebilirim sana? Burada nasıl bir insan var? Belki biraz tez canlısın, belki biraz çabuk sinirlenebilirsin. Çok fazla tepki verebilirsin. Ama çevrene sorsan, seni nasıl görüyorlar diye soracak olursan mesafeli, soğuk ama göz alıcı. Göz alıcı. Kendine göre hoş bir auran var, hoş bir enerjin var. İnsanların hoşuna gidiyor bu enerji. Aslında fena bir şey değil. Peki bu değişimin neyle alakalı? İşte tahmin ettiğim gibi sevgi, aşk, meşkle alakalı bir durumdan bahsediyor. Seni çok mutsuz eden olaydan bahsediyor. Genelde yani daha çok burada geçmişi temsil eden kartlar çıktı da. Belki de ihanete uğramışsın. Genellikle yani onu gösteriyor. Ondan sonra tamamen değişmiş olabilirsin. Evet.
Bu ilişkiden ya da ne bileyim burada yaşanan olaylardan sonra tamamen değişmiş olabilirsin. Evet, kendini burada tanıdıysan, evet evet Phoenix o benim diyorsan o zaman bakmaya devam ediyorsun. Şimdi konu neyi seçtik? Her zamanki gibi unuttum. Evet, yakın zaman içerisinde ne söyleyecek sana kartlar ya da neden haber verecek sana? Ona bakacağız. Ona bakacağız. Bakacağız kartlar ne söyleyecek. Bu arada arkadaşlar yorum yapanlar, beğeni yapanlar, aktif bir şekilde emeğimize karşılık verenler, teşekkür ediyorum sizlere. İzleyen bir sürü insanlar var ama aktif bir şekilde buna karşılık veren arkadaşlara özellikle teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Arkadaşlar yorumlarda konu gönderin. En çok neye bakılması isteniyorsa o konular seçilecek. Hangisi üstünlük teşkil edecekse onun da üzerine videolar yapılacak. Evet. Bakalım. Neden haber veriyor şimdi? Kim ki bu? Yorgunluk bir dönemin var yani. Burada kendini belki çok yorgun hissediyorsun. Tamam mı? Ama ilahi adalet sana diyor ki çok kendini üzme ve kendini yorma. O kadar çok kendinle kavga ediyorsun ki. Gerek yok. Sen gerekli bütün bilgilere, iş konusu olsun, başka bir şey olsun, bunlara sahip bir insansın. Özellikle de şunu yani burada yani altını çizerek söylüyor kartlar. Burada aşırı derecede aktif bir insan var. Yan gelip yatan bir insan burada söz konusu değil. Çok aktif bir insan var, atılgan bir insan var. Kesinlikle pasif bir hayat tarzı bu insana ait değil. Oo. Yani burada ilahi adaletten sana hızlı bir yardım gelecek. Evet, hızlı bir yardım gelecek. Bu yardım parayla alakalıdır. Onu söyleyeyim. Bu ne? Bu kim? Bakayım. İki versiyon var, onu söyleyeceğim. Ya kendin çalışıyorsun bu kadınla birlikte. Bir kadından bahsediyor. Ya kendin bu kadınla birlikte çalışıyorsun ya çalışmışsın, tamam mı? Seni kıskanan bir kadındır. Arkandan işler çevirebilir. Ne gibi?
Ondan çok yükseklerdesin. İmparatoriçe ve Tılsım Kraliçesi enerjisinde çıkıyorsun. Beyler kendinize göre yorumlayın. Senin sadece bu üstün enerjin bile onu mutsuz etmeye yetiyor. Diğer kısım için şunu söyleyeceğim. Üçlü ilişki içerisinde olanlar için şunu söylüyor. Bu senin partnerinin ya eski eşidir ya eski yani partneridir. Ya da şu an için üçlü ilişki içerisindesin. Bu kadından sana bir kötülük kokusu geliyor. Ona dikkat edeceksin. Başka neden bahsediyor? Bu kim? Burada da şundan bahsediyor arkadaşım. Peki bu kim bu? Bir saniye. Geçmişle mi alakalı? Evet, şundan bahsediyor bak. Burada seni seven bir partnerden bahsediyor. Ama bu kırmızı donlu Muhittin her kimse üçlü ilişki içerisinde olanlardan bahsediyor. Tamam mı? Belki bununla bitirmişsin, bitirmeyi düşünüyorsun ya da tamamen yani noktalamışsın bu ilişkiyi. Yalan dolanı istediğin kadar var bu insanın. Yani bir sürü sana yalan söylemiş olabilir. Ama aranızda sevgi, aşk, meşk konuları da var. Şimdi bu insan eğer bitirdiysen bu insanla, bunun yana bitirmiş olsan dahi bunun sana sevgisi hala bitmemiş. Tamam mı? Düşünüyor. Hala bu insan seni düşünüyor yani. Düşünüp düşünüp duruyor. Hayır diyor. Kader diyor böyle bu şekilde bizi ayıramaz. Niye gösterdi bunu? Seninle iletişime geçecek olursa, tamam mı? İlk başlarda çok mutlu olacaksın. Seni mutlu etmek için elinden geleni yapacak. Ama sonra yine seni mutsuz edecek bu insan. Ondan bahsediyor. Yani ne kadar diyor ona sevgin olsa da bir şekilde diyor uzaklaş ondan. Kendini kapat. Neden? Arkadaşım sen bununla evlilik falan düşünüyorsan maalesef bu bir hayal olarak, bir hülya olarak kalacak. Başka bir şey değil. Olmaz, olmayacak. Çünkü burada büyü yapan birisi var. O izin vermeyecek birincisi. Bu ilişki üzerinde çok büyük büyüler var. Yapamayacaksın. Ve ayrıca hadi diyelim ki zar zor yani oraya kadar götürdün, sen orada çok mutsuz olacaksın. Yok. Hayır, hayır yani hayır. İzin vermeyecekler ama şöyle bir şey de var. Yani senin karşına çıkacak başka bir insandan da bahsediyor. Başka bir insandan bahsediyor. Bununla da mutlu olabilirsin.
Ama şu anda kendini daha çok yormaya, yani bu eskiye odaklıyorsun ya. Şu anda yeniye çok fazla çok fazla odaklanmıyorsun. Eskiden biraz yani uzaklaşacak olursan, vazgeçecek olursan başka bir partner de gözüküyor. Şimdi daha çok yoğun olarak bu eski kendini attı ortaya ya da şu anda belki bu insan senin hayatında. Ama inan ki burada senin için hayır diye bir şey yok. Çünkü çok fazla enerjiler, karışık enerjiler var. Başka bir kadının buraya müdahalesi var. Beyler kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Eğer üçlü ilişki içerisinde olan sensen yani emin ol ki o kadınlardan birisi senin hayatını kaydıracak. Yani bundan emin olabilirsin. Eğer daha kaydırmadıysa yakınsın buna. Bakalım başka ne söyleyecek sana kartlar. Yakın zamanda başka ne gösterecek sana? Bugünkü açılıma çok yorgun insanlar gelmiş. Bu kim? Üçlü ilişkiden yine bahsediyor. Madem diyor yani burada kalacak olursan burada daha çok neyi bekliyor biliyor musun? Arkadaşların çoğu. Belki partnerin sana şöyle bir vaatte bulunuyor yani. Ben onunla mecbur kalıyorum falan filan işte bildiğimiz ezber mevzular. Ve günün birinde seni seçeceğini, seni tercih edeceğini düşünüyorsun. Her şeyi böyle kontrolde tutup takip etmeye devam ediyorsun. Ama kartlar sana diyor kendini yormaktan başka hiçbir şey yapmıyorsun. Evet sana verebilir. Kuru sevgisini verebilir. Başka hiçbir şey veremez. Ama yine bak aynı şeyi gösterdi. Başka birisi de çıkacak senin hayat yoluna. Bu neyle geliyor bakalım. Valla kendine bir iyilik yap ya. Kendine bir iyilik yap, oradan çık. Boşu boşuna kendini orada yorma. Gayet düzgün yani bir şekilde seni sevebilir. O kadar çok sevebilir ki direkt sana evlilik teklif edebilir. Bakayım. Sen misin bu? Tabii. Yani kendini mutlu olan yola sokmamakta ısrar ediyorsun. Hayır diyorsun. Ben bu mutsuzluk içerisinde burada çabalayıp duracağım. Ben oraya girmek istemiyorum. Ama halbuki diyor ki burada sana sadece sevgi vaadinde bulunabilir. Başka da bir şey veremez sana. Seni tercih edeceğini de bekliyorsan diyor çok bekleyeceksin. Öyle bir şey olmayacak.
Ama hayat yolunun üzerinde başka bir insan da gözüküyor. Yani buradan kendini çıkarabilirsen o insanla diyor daha yüksek şansların olabilir. Başka bir şey var mı? Şimdilik sana bu yakın süre içerisinde en çok bundan bahsediyor. Peki başka, son olarak bakalım başka bir yenilik var mı? Kendini bak boş boş aldatma. Aynı şeyden bahsediyor. Kendini yani şey yapma. Çünkü yenilik, bir yenilik var. Senin hayatına yaklaşmış bir yenilik var. O kadar yakın ki sana. Aha geldi gelecek yani. Bu neyle alakalı? Çok yakın. Birçoğunuz için şunu söyleyebilirim. Bu parayla alakalı. Parayla alakalı ama üzerine çok stres yapıyorsun. Birçoğunuz için de bu aşk meşkle alakalı durumdur. Yani üçlü ilişki içerisinde olanlar için şunu söylüyor. Askıda tutuyorsun. Bu insandan ayrılmak istemiyorsun ve gelecek insanı da askıda tutuyorsun. Tamam mı? Ama diğer kısım için şunu söylüyor. Parayla daha çok alakalı durum. İyi bir para senin eline geçecek yakın zaman içerisinde. Tamam. Kartlardan sana bir tavsiye isteyelim son olarak. Yani diyor mutlu olmak varken, güzel sevilmek varken, aile yuva olmak varken, değeri bilinmek varken, sana hakikaten değer verecek birisinin, senin için mücadele edecek birisinin hayatına gelmesi varken, sen neden şu anda sana hiçbir şey, yani kuru vaatten başka hiçbir şey vermeyen bir ilişki içerisinde ya da bir ortam içerisinde oturup hala kendini mutsuz etmeye bu kadar ısrarlısın? Ne veriyor ki orası sana? Hiçbir şey vermiyor aslında. Yine aynı şeylerden bahsetti. Tavsiyede de şunu dedi. Yani seçim yine senin elinde. Eğer ki seçimin oradan çıkmak olursa ciddi anlamda yani onu sana unutturacak çok iyi bir insan senin hayatına giriş sağlayacak. Güzel bir şekilde de sevecek seni. Baksana yani bu insanla mutluluk gösteriyor sana. Bazen arkadaşlar birisi bizi mutsuz etmiyor. Bazen kendimiz kendimizi mutsuz ediyoruz. Yani olmayacak duaya amin demekle, olmayacak insanla olmayacak şeyleri bekleyerek.
Gitmen gerektiğini bildiğin halde hala orada kalmayı ısrar ederek. Ya ben burada fazlalık olan benim. Bunu bildiğin halde hala orada hayır ben onu göndereceğim, burada kalacağım. Kuru bir inat uğruna bu şeylerde insanların birçoğu hayatını mahvediyor. Hayat çok kısa yani, bu şeylerle uğraşıp durma. Bak sana çok güzel şeylerden bahsediyor. Yani öyle bir şansın varken sana sunulan o şansı yakala ya, tut yani, bırakma. Çünkü hayat sana her zaman öyle şans sunmayacak. Hayat sana her zaman öyle bonkör davranmayacak. Her şeyi zamanında yani elde etmek ya da zamanında bir şeyleri yaşamak daha güzeldir. Özellikle de eğer ki genç yaşlardaysan bunun değerini bil. Evet, bugünkü açılımımız da bu şekilde oldu arkadaşlar. Sana yardımım dokunduysa bundan mutluyum. Şimdi de kendine iyi bakıyorsun. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle.